Antik çağdan işte 18. yüzyıla kadar geçen zaman içinde gerçekleşmiş en büyük devrim felsefede Kant'ın yaptığıdır. Allah'a ahlaktan gidilir. Şimdi ahlak yoksa Allah yoktur. Ya olur mu, ben işte Allah'a inanıyorum ama ahlaksızım diyorsa adam, onun cevabını ben Kur'an'da buluyorum. Tabii Kant'ta da var ama milletimizin anlayacağı en iyi cevap oradadır. Ahlak yok ama Allah var diyorsan, Kur'an diyor ki o Allah benim tanıttığım veya dinlerin tanıttığı Allah değil. O Allah ile aldatma aracı yapılan bir Allah'tır. Yani dincilerin Allah'ıdır. Ahlak yoksa Kant mutluluk da yoktur diyor. Çünkü ahlak başlangıç noktası, varış noktası yaratıcı Allah, Tanrı. İdeal nedir? En iyi olanı bulmak. Ahlak buraya götürüyor. Oraya gittiniz mi işte Allah'a gidiyorsunuz. Peki ahlak yoksa ne kalıyor geriye insan hayatında?
Pek de bir şey kalmadı.
Dinde ne kalıyor? Sadece iddia ve istismar kalıyor.
Evet.
Şimdi çok girmiyorum bunlara. Birkaç yazı yazacağım bu konuyla ilgili. Yarın ilk yazı bu konudur.
Yurt Gazetesi'nde.
Şimdi ahlak yoksa Allah yok demektir.
Evet.
Allah elbette ki kayyumdur, vacibül vücuttur, biz yok desek de vardır. O ayrı. Bizim için Allah yok. Bizim için Allah yok. Bizim için ahlak varsa Allah var. Bizim için ahlak varsa Allah'ın lütfu, inayeti, merhameti, nihayet felsefi ifadesiyle mutluluk insan hayatında var. Ahlak yoksa bunların hiçbiri olmaz. İbadet olur, namaz olur, 500 metrede bir cami olur, 50 metrede bir de cami olur.
Evet.
Olur. Diyanet olur. Diyanete 5,5 katrilyon bütçede verirsiniz. Milleti kazıklarsınız. Zulmen ve cebren Camiyle mamiyle irtibat olmayan adamların paralarını alır, camiye abone olmuşların keyfi için orada maaş verirsin orada çalışan adamlara. Bunlar zulümdür. Ve siz ibadet yapıyoruz dersiniz. Bunun adına ibadet dersiniz. Bütün bunlar olur. Fakat Allah olmaz. Ve mutluluk olmaz. Oluyor.
Evet.
100.000 küsür cami var Türkiye'de. Mutluluk var mı? Dürüstlük var mı? Hakka saygı var mı? İnsana saygı var mı? Özgürlüğe saygı var mı? Eleştiriye saygı var mı? Var mı? Çocuklara sevgi var mı? Kadına saygı, sevgi var mı? Yani ana akla gelen ilk unsurları söylüyorum.
Evet.
Emeğe saygı var mı? Alın terine saygı var mı? Var mı bunlar? Bunlar var mı? Bunlar yok. Peki Allah neyin ifadesidir o zaman? Allah ve din, Allah ve din bunları insan hayatına koyamıyorsa onlara Allah ve din denir mi? Denir mi? Siz böyle bir Allah ve böyle bir dine insanları çağırabilir misiniz? Böyle bir hakkınız var mı? İnsanlar buna karşı çıkmakla mı insan olurlar, teslim olmakla mı insan olurlar? Hayır, karşı çıkmakla insan olurlar. Karşı çıkmıyorlarsa yazık. Çünkü Kur'an bu demin saydığım şu yok, bu yok, şu yok, bu yok, bu yok, bunların Kur'an dilinde tek kelimeyle ifadesi nedir? Zulümdür.
Evet.
Şimdi Kur'an diyor ki bir din zulümle kirletilmişse, Kur'an'ın kullandığı tabirle pisletilmişse, telbis kelimesini kullanmıştır.
Evet.
İmanlarını, dinlerini zulümle pisletenler güven veremezler ve güvende olamazlar diyor. Bu En'am suresinin bir ayeti. Geleceğiz, okuyacağız onu ileride. İmanın zulümle pisletilmemesi, kirletilmemesi, telbis ve telvis edilmemesi lazım. İfade aynen açık. Ehli olanlar da dinliyor bizi eminim. Onlara okuyayım ayeti. Diyor ki: "Ellezîne âmenû ve lem yelbisû îmânehum bi zulmin ulaike lehumul emn." İmanın garanti ettiği güven, ve mutluluk, emn kelimesinde bunlar vardır. Güvende olmak, imanını zulümle pisletmeyenlerin hakkıdır diyor bu ayet. İmanını zulümle pisletmeyen kaç tane Müslüman nüfus kağıtlı adam var bu ülkede? Bunu merak eden var mı? Bunu merak etmeyen bir vicdanın Allah'ı kitabı olmaz. Bunu merak eden bir adamın Allah ve din diye gerçekten samimi bir meselesi olduğuna inanırım. Kaç tane var?
Sizce hocam?
Şimdi ahlak yoksa din yok, ahlak yoksa Kant diyor bunları. Yarınki yazımda bir cümle var. Kant'ın bu tezi anlattıktan sonra Kur'an'ın teziyle tamamen aynıdır diyor.
Evet.
Kant filozoftur, akılla gider. Ama bu onun tezlerinin filan veya falan kutsal metinde yer bulmadığı anlamına gelmiyor ki. Ben Kant'ı da bilen bir adamım, Kur'an'ı da bilen bir adamım. O zaman bakıyorum Kur'an'a, Kant'la Kur'an'ın bu konuda söyledikleri örtüşüyor.
Evet.
Hazreti Muhammed'in söyledikleri de örtüşüyor. Hazreti Muhammed diyor ki ben ahlaki güzellikleri tamamlamak için gönderildim. Arap fistanını dinleştirmek için gönderildim diyor mu? Hey! Arkadaş, hoca efendi! Hoca efendi, sen Allah'ından bulasın sen. 1000 senesini yedim bu Müslüman camianın. Diyor mu öyle bir şey? Ben kılı, falan kıyafeti filan kıyafeti fetişleştirmek için gönderildim diyor mu? Mekarim ve ahlakı tamamlamak için kullandığı kelime de budur. Mekarim. Ahlakın güzelliklerini, yetkinliklerini, olgunluklarını tam kemaline erdirmek için gönderildim diyor. Peki ahlak olmayan bir adam bu peygamberin mensubu nasıl oluyor? Nasıl oluyor lan? Birisi söylesin bana. Olur diyor. Ben diyor olur diyorsam olur. Tamam sen de ama ben olmaz diyorum. Yani ben de olmaz diyorum. Bakacağız. Bir gün senin dediğin mi doğru, benimki mi göreceğiz. Ondan sonra ne diyor? %99'u Müslüman Türkiye'nin. Ya, Türkiye ahlaksızlıkta dünya devletleri listesinde ilk 10'daydı. Şimdi 3'e mi 4'e mi oralara yükselmiş.
Nasıl oluyor bu iş? Şimdi parantezleri kapatıp başladığımız yere dönelim. Türkiye nereye götürülüyor? Geçen hafta konuştuk ya.
Evet.
Türkiye Veil Vadisi'ne götürülüyor dedim. Yine Kur'an'dan aldığım bir tabirdir. Türkiye ahlaksızlık gayyasına götürülüyor. Türkiye'nin temel meselelerin 2-3 meselesinden biri de ahlaksızlıktır. Türkiye ahlaksızlık tehdidi altında değil sade. Bu 10 sene önceydi. Türkiye uzun yıllardır ahlaksızlık tehdidi altında. Türkiye son 10 yıldan beri ahlaksızlığın dinleştirilmesinin tehdidi altındadır. Bu son dönem ahlaksızlık dinleştirildi. Ahlaksızlık olur da herkes, ahlaksızlar bile bunun kötü bir şey olduğunu en azından şeklen söylerler, değil mi? O da bir şeydir. Hayır, şimdi öyle değil. Şimdi ahlaksızlık resmen ve alenen din yapıldı. Dini kim temsil ediyor? Din adına avukatlık kimler yapıyor? Şöyle bir gözünün önünden geçir. Onu kimler yapıyorsa, gerçek dindar din avukatlığı yapmaz. Dini yaşar, onun şahsında dine heves uyanır. Ha bakın, mümin budur. Avukatlığa başladı mı dincilik yapıyor demektir. Türkiye'de din avukatlığı kimler yapıyor? Bakın, Türkiye'nin en ahlaksızları onlardır. Hırsızlık onlarda. Devleti soyma onlarda. Kamu malı talanı onlarda. İftira onlarda. Temel ibadetleri iftiradır. Yalan, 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 yalan onlarda. Hakka saygısızlık onlarda. Ahde vefasızlık onlarda, ihanet. Kendi kendilerine devamlı ihanet ederler sürekli. Onun için sürekli dincilik dönek üretir. Niye dönek üretir? Dönek hain demektir. Oradan döner oraya, oradan döner oraya, menfaatine göre. Tuğme bin Ubeyrik, 15 ayet inmiştir Kur'an'da onun hıyaneti hakkında. Bunların prototipi, iman babaları. Asr-ı Saadet'te. Sonra en seçkin sahabiler arasında sayılırken irtidat etti. Hazreti Peygamber aleyhinde çalışmaya başladı. Niye?
Hırsızlığını peygamber örtmedi diye. Peygambere diyor ki ben bir Yahudi'ye kazık attım, çaldım, çırptım. Davacı olacak benden. Beni haklı çıkar. Ben diyor dine, İslam'a hizmeti olan bir adam. Birkaç tane de şefaatçi buluyor. Onlar da peygambere baskı yapıyorlar. Sonra Kur'an-ı Kerim Nisa suresinin 15 ayetiyle peygambere diyor ki bunlar seni dalalete itiyorlar, dikkat et diyor. Hainlere yardımcılık yapma. Çok ağır, en ağır uyarısıdır Kur'an'ın Hazreti Peygamber'i. Biz seni diyor sağdan sahip çıkıp uyarmasaydık bunlar seni diyor dalalete sevk edeceklerdi. Bakar mısın şuna? Peygambere hitaptır bu ya. Lehemmet taifetun minkum en yudillûk diyor. Senin arkadaşlarından bir grup seni dalalete itecekti. O adamı korusunlar diye. Yahu bunları ben Kur'an'dan öğrenen bir adamım. Sizin ciğer röntgenlerinizi Kur'an 24 saat benim önüme koyuyor. Sizin Allah'ınız falan yok. Eğer Kur'an'ın dediği Allah Allah'sa sizin Allah'ınız yok. Kendinizi ona göre hesaba çekin ve kendinize istikamet verin. Şimdi Allah'a ahlaktan gideceğiz. Buyur git. Allah'a ahlaktan gideceksek ki Kur'an'ın dediği de budur. Peygamber Efendimizin dediği de budur. Kant gibi aydınlanmacı, akılcı filozofların dediği de budur. O zaman Türkiye'de Allah yok. Türkiye'de dincilik dellallarının Allah'ı yok. Kur'an'ın anlattığı manada ne Allah'ları var ne dinleri var. Ben var diyorum. Ben diyor adam ben ikide bir cami açılışı yapıyorum. Nasıl ya? Onun da cevabı Kur'an'da var. Kur'an diyor ki bu camilerin bir kısmı insanlara zarar vermekten başka bir işe yaramaz. Mescid-i zırar tabiri benim değildir. Kendine gel. Ey adam, herif, vatandaş, neysen, iki bacak üstüne yürüyen varlık. Kendine gel. Kur'an diyor bunu. Ve sonra da bir sayfaya yakın bu zarar mescitlerini, insanlara zarar vermekten başka işe yaramayan cami tabelalı binaları anlattıktan sonra da ne diyor biliyor musun? Arkadaş, hey, Ne diyor? Diyor ki la tekum fihi ebeda. İşte şu anlattığım cami tabelalı zarar verme mekanlarında insanlığa zarardan başka bir şey üretmeyen o zararı açıyor. Bölücülük üretir diyor. Fesat üretir diyor. Bak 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 bak. İnsanları arkalarından rasatlama yeri olarak kullanılır. Ya sizin camilerinizin fotoğrafını çekiyor. Ve bu Kur'an'da, bu Kur'an'da, bu Kur'an'da, Kur'an'da bu. Bu benim kitaplarımda falan değil. Kur'an'da. Orada diyor Peygamberimize diyor ki la takum fihi ebeda. Buralarda sakın namaz kılma, sakın ibadete tevessül etme. Şimdi sen bunlardan 100.000 tane var diye Türkiye'de kimi kandıracağını zannediyorsun? He? Beni kandıramıyorsun. Bu kitabı vahyeden kudreti kandırabilir misin? He? Bak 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 bak. Oy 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 oy. Tevbe suresi. Uf. 107 110. Aman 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 aman. Bir de şunlar var. Tutup bir mescit yapmışlar. Zarar vermek için, nankörlük, gerçeği örtmek için, inananları fırkalara bölmek için. Türkiye'de PKK'nın filan adı çıkmış. Esas Türkiye'yi öz benliğinden vuracak bölücülüğü dincilik yapıyor. PKK'nın yaptığı bölücülüğü bir biçimde aşarsın. PKK üzerinden birileri nemalanmasaydı o çoktan aşılmıştı. Çoktan. Kürt'e zulmetmeyi durdurursun. Seninle o milli mücadeleyi birlikte vermiş. Onu oturur dinlersin, ortak bir yerde buluşursun. Onu başkalarının vesayetine sürmesin. Gidersin bak, bu cumhuriyeti kuranların ilk anayasalarına git, orada bunun çözümü var.
Bak o bir biçimde çözülür. Ha öyle çözmediler. Kafalarını duvarlara vurdu, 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 vurdu. Şimdi çözecekler. Şimdi benim yandığım bunu ahlaksızlığı din yapan birilerinin çözeceğini hayal ediyor birileri. Olmaz. Olmaz. Yine kafanızı duvarlara vuracaksınız. Kürdü de Türkü de. Olmaz. Allah'a ihanet edenden sen kendine vefa nasıl bekliyorsun ya? Olmaz. Bir adam ben Allah'a inanmıyorum diyor ve o söyleminde adam gibi ciddiyetle yürüyorsa o adama güven. O adam ahlaklı da olur, dürüst de olur, vefasızlık da etmez. Tamam. Ama bir adam ben Allah'a inanıyorum deyip de Allah'a güvenmiyorsa, ha Kant dedik. Kant sanki Kur'an'dan almış bir iman tanımı veriyor. Allah'a iman, Allah'a güvenmektir diyor. Allah'a güvenen adam ahlaklı olur. Allah'a güvenen adam onun bunun hakkını talan eder. Devleti soyar mı? Hele yönettiği devleti soyar mı? Böyle bir şey olabilir mi? Yönettiği devleti soyar mı? Allah'a ihanet etmeyen bir adam bunu yapar mı? Sana tevdi ediliyor. Sen bunu soyuyorsun. Soyuyorsun bunu. Efendim bunlar iddia. Ne iddiası ya? 4 tane bakan istifa etti işte. Hırsızlık ne iddiası? Ne bilmem neyi. E ama bunu falancalar söyledi. Onların da şu tamam. Onları beraber yaptınız. Onların senin için dedikleri doğru, senin de onlar için dediklerin doğru. Siz birbirinizi iyi tanırsınız. Doğru. Senin de onlar için dediklerin doğru. Şimdi diyor ki, bunlar diyor, bunlar virüs. Bunlar gözü dönmüş haydut haşhaşi. Bunlar çete diyor. Bunlar devleti mahvediyorlar diyor. Bunlar temizlenmezse bu devletin diyor iflah etmesi mümkün değil. Hiçbir itirazım yok. Hiçbir itirazım yok. Bunların hakikaten girmediği yer yok. Ya siz düşünebiliyor musunuz? Ben bunu yaşadım, gördüm. Nereye bir adamları girmişse orada kendilerinden olmayana hangi kötülüğü yapabilirse onu yapıyor. İşleri güçleri bu.
Efendim işte emniyette kuvvetliler de falan. Hayır efendim, girmedikleri yer yok. Orada en kuvvetli oldukları yer orada. Onun için evvela başbakan koltuğunda oturan zat oraya yüklendi.